Soruları çözdüğümüz serinin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. TYT 2024'ün matematiğinin 3. sorusu ile karşınızdayım. Bir örüntü sorusu vermiş bize. İlk adımda 1 mandal, ikinci adımda 3 mandal, üçüncü adımda 7 mandal var. Toplamından bahsediyoruz. Bize 12. adımda kullanılan mandal sayısının 10. adımda kullanılan mandal sayısından kaç fazla olduğunu soruyor. Gördüğünüz gibi şuradaki örüntü 2 üzeri n eksi 1'e denk geliyor. İkinci adımda 3, üçüncü adımda 7. Bu durumda 12. adımda 2 üzeri 12 eksi 1. 10. adımda ise 2 üzeri 10 eksi 1 mandal olur. Çıkarttığımız zaman eksi 1'ler birbirini götürür. 2 üzeri 12 eksi 2 üzeri 10'da 2 üzeri 10 parantezinde 2 üzeri 2 eksi 1 3 çarpı 2 üzeri 10 cevabımız.